Boşandıktan sonra ne bileyim, canım oğullarımla videolar çekip de yükselebilirdin. Etkileşim öyle. Her şey etkileşim oldu ya. Her şey oğlum, Elvan'ı tanıyamıyorum lan. Biz bu sosyal medyaya ilk girdiğimizde var ya, biri birinin arkasından koşsun engellerdik. Şu anda Elvan oturduğu masada 10 kişiyle oturuyor ya. Biri kalksın arkasından konuşuyorlar. 9 kişi. Elvan da bunların içine girdi. Elvan iyice influencer oldu. Elvan bildiğin oldu yani. Elvan'ı tanıyamıyorum. Gittiğimiz davetler, mavetler, her şey artık etkileşim için olmaya başladı. Oturup karşılıklı yemek yiyemez olduk lan. Elinden o telefon düşmez oldu. Sen de bunu etkileşim için yapmadıysan ben de bir şey bilmiyorum. Sen her şeyi etkileşim için yaptın. Sen para kazanmak için yaptın. Kazan, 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 kazan. Kazan. Bütün paralar senin olsun. Seni senin ailen bitirecek oğlum. Seni senin ailen bitirecek. Sen hiçbir şeysiz kalacaksın.